وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Rabbine olan kulluğunda da hiç şirk koşmayacak. Kulluk ancak Allah'a özgüdür. Allah'a olan kulluğunu başkalarıyla paylaşmayacak. Başkalarını da Cenab-ı Hak gibi insanüstü meziyetler üzere Allah gibi davranışlar, Allah gibi kararlar alan, Allah gibi hükümlerde bulunan kişiler olarak, şahıslar olarak, nesneler olarak, cisimler olarak, tüzel kişilikler her ne olursa olsun. Bunların Cenab-ı Hakk'ın ak dediğine kara demesini asla kabul etmeyecek. Bunların Cenab-ı Hakk'ın kara dediğine ak demesini de asla kabul etmeyecek. Bunların Cenab-ı Hakk'ın olsun dediğine hayır olmaz demesine asla boyun eğmeyecek. Bunların Cenab-ı Hakk'ın yap dediğini hayır yapamazsın diye mani olmasını asla dikkate almayacak. Kulluğum ancak Allah Azze ve Celle'yedir. Cenab-ı Hak ile hangi biriniz çatışırsanız, çelişirseniz benim tarafım bellidir. Ben Rabbimin tarafındayım. Onun dediğini yaparım. Beni bundan caydıracak, beni bundan vazgeçirecek bana hiçbir şey sunamazsınız. Ne sunduğunuz sevgiler, ne sunduğunuz arkadaşlıklar, ne sunduğunuz dostluklar, hatta ve hatta bunlar içerisinde en yükseği hangisi? Anne baba olmaz. Ne de sunduğunuz annelik ve babalık. Rabbimle karşı karşıya gelirseniz siz bir tarafa, Rabbim bir tarafa, ben Rabbimin tarafında yer alırım. Hayatta her konuda size itaat eder, sever, sayarım. Ama bana Allah'a karşı gelmeyi, onun olmaz bir dediği bir şey yapmayı asla dayatamazsınız. İşte Allah'a kullukta hiç kimseyi Cenab-ı Hakk'a ortak koşmamanın yaşam tarzı böyledir. Yoksa camiyle alakalı ve camiyle sınırlı bir şey değil. Kulluk hayatımızın kendisidir. Kulluk hayatımızın en üst mutlak tabakasıdır. Onun altındaki insani ilişkilerde her şey olur. Beşeri ilişkilerdir. Alırsın, verirsin, satarsın. Ama üst hudutla, Cenab-ı Hakk'ın hududuyla kesişirse, yani Allah'ın olmaz dediği bir şey ile çatışırsa, Allah'ın yap dediği bir şeyi bir başkasının beşeri ilişkilerimiz dolayısıyla yapma kardeşim demesiyle karşı karşıya gelirse, hayır, o kişi kim olursa olsun ona itaat etmeyiz. Cenab-ı Hak anne babanız bile olsa dedi. İşte kullukta Allah'a şirk koşmamanın yaşam tarzı böyledir. وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Rabbine olan kulluğunda asla hiç kimseye ortak koşmasın. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Bunu benimsedik. Hamd ancak sana özgüdür ya Rabbi.
Böyle yaşamak üzere ahit veriyoruz. Her namaz vakti gelip bu ahdi veriyoruz. Bize yaşattığı dünyadaki rahmetiyle iç içe olduğumuzu, bu rahmeti, bu dünya hayatını bizim kendi başımıza yaratmadığımızı, yaratamayacağımız, sadece bir hücremizi bile yaratamayız. Bunu bize sağlayan kudrete karşı bunu itiraf ediyoruz. Onun bize vaat ettiği rahmetini de yeniliyoruz. Er-Rahmanir-Rahim. Ey alemlerin Rabbi! Bu geçici rahmetin sahibi ve o kalıcı rahmetin sahibi. Ben huzurdayım, ben geldim, ben varım. Sen din gününün sahibisin. Mâliki yevmiddin. O din günü, hesabın gerçekleşeceği günde, hayatımızın içerisinde Cenab-ı Hakk'ın bizi koşuldan koşula hayatımızdaki sahneleri çevirirken, film sahneleri gibi nasıl kesiliyor, başka sahne açılıyor. Bizde de öyle oluyor. Bu kesiliyor, başka sahne açılıyor. O sahnede bir bakmışsın, bir karar vermek üzeresin. Ele geçirmek istediğin yahut kaybetmek istemediğin şeyler hatırına bir karar vermek zorundasın. Ama almak üzere olduğun bu karar Cenab-ı Hakk'ın bir hükmüyle, bir buyruğuyla çelişiyorsa tam da bu dünyayı bunun için yaşıyorsun. Bu sahne bunun için var, sen burada bu yüzden varsın. Hayır, Rabbimle, onun buyruklarıyla bu alacağım karar çakışıyor. Ben din günü bunun hesabını veremem. Ben kulluğumda delik açmaya yanaşamam. Benim kulluğum İyyâke na'bud, ancak Allah'adır. Başkasını da o kırmızı düzeye çıkaramam. Kulluk düzeyi, hayatımızın kırmızı katmanı gibi düşünün. Cenab-ı Hakk'a bakan yüzüyle olan yegane ilişkimiz. Bir başkasını öyle bir ilişkiyle ne sevebiliriz, ne sayabiliriz. Ne de ona o ilişki düzeyinde kıymet verebiliriz. Herkes o huduttan aşağısı, herkes vazgeçilebilirdir. Herkes vazgeçilebilirdir. Anne baba da dahil. Herkes vazgeçilebilirdir. Cenab-ı Hakk'ın hududuna çıktı mı, kulluk düzeyindeki tarafa baktığınızda orada kalabalık yok, sadece Allah var Azze ve Celle ve asla ve kat'a vazgeçilemez olandır. Herhangi bir konuda Cenab-ı Hakk'ın hayatımızdaki bir sahnede böyle olsun demişliği var ise o işin başka türlü olma şansı yoktur. Tut ki yaptık, başka türlüsünü yaptık. Önümüze iki sahne, iki durum çıkar. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de hep bize bu iki durumu sıklıkla anlatır. Ya iblis gibi oluruz ya Hazreti Adem gibi oluruz. Tut ki Cenab-ı Hakk'ın şöyle olsun böyle olsun dediği ya da olmasın dediği bir hususu Cenab-ı Hakk'ın istediği gibi yapmadık da başka türlü yaptık. Sevdiğimizin hatırından ötürü yaptık. Çocuğumuzun hatırından ötürü yaptık.
Arkadaşlarımızın hatırlarından ötürü yaptık. Yahut sağlayacağımız bir çıkardan ötürü yaptık. Herhangi bir bunun çeldirici yemi olabilir. Ama yaptık bir şekilde ki yapıyoruz. Buradan nasıl çıkılır? Ya Adem olarak çıkılır aleyhissalatü vesselam ya da iblis olarak çıkılır. İnsanların önüne iki yol açılır. Kulluğu başkalarıyla olan ilişki düzeyi düzlemine karıştıranlar, yani insanlarla olan ilişkisinde başkalarının beklentisini önceleyenler ve böylece karar alabilmiş olanlar. O adam sana nasıl bakacak? Diyecek ki bana duyduğu arkadaşlık duygusu, Rabbine duyduğu kulluk duygusunu bastırdı. Gel beraber alkol alalım dedim. Ya Cenab-ı Hak kızar falan dedi. İyi, ben de bundan sonra seninle arkadaş olmuyorum o zaman. Ne biçim arkadaşsın diye blöf yaptım, yedi. Geldi. Tamam tamam dedi. Oturdu ve benimle beraber Cenab-ı Hakk'ın hayır onu içemezsin dediği şeyi içiyor işte. Ben onun Rabbi gibiyim, şuna bakar mısın diye sizi kulu gibi görecek. Bir başkasının kim olursa olsun, evladımız da olabilir, arkadaşımız da, Rabbimizin bizden istemediği bir şeyi bize yaptırabilmesi, ona bize karşı Allah'mış gibi üstünlük tanıdığımız, verdiğimiz bir duruma çıkar. Bu korkunç, dramatik bir durumdur. Allah'ın bizim gibi basit, sade bir kulunu Cenab-ı Hakk'a tercih etmişizdir. Alçalan biziz, ayak altına düşen biziz. Bir başka kulun kulluğu seviyesine kendimizi düşüren biziz. Kul hayır, din günü Cenab-ı Hakk'a bunun hesabını nasıl veririm? Allah'tan kork, sen de benim gibi Allah'ın bir kulusun. Beni Cenab-ı Hakk'ın olmaz dediği bir şeye nasıl çağırırsın? Gel sen de bundan vazgeç, kurtul, yakma kendini dediğinde o zaman hem hak katında ki itibarını korur, hem de kulların nezdinde o kişi kıymet kazanır. Arkadaşı ona böyle bakar aşağıdan yukarıya. Cenab-ı Hakk'a olan bağlılığını hiçbir şeyle değişmiyor. Keşke ben de onun gibi olabilsem. Keşke ben de hayatın bu ucuz emtiaları karşılığında kendimi ucuz ucuz satmasam. Yeri geliyor aşk uğruna, yeri geliyor şehvet uğruna, yeri geliyor ihale uğruna, yeri geliyor arkadaşlarla gidiyoruz, ne yapayım? Onlar böyle olsun istiyor. Şimdi ben böyle olmasın desem aykırı düşerim, bana şöyle derler, böyle derler. Onların ufacık eleştirilerini bile göze alamayacak bir durumda kalmak. Kimler bizim vazgeçilmezlerimiz?
Vazgeçilmezlerimiz bizim kendilerine kulluk ettiklerimizdir. Çünkü kulun, gerçek kulun yegane vazgeçilmezi, onu anne karnındayken, daha cenin halindeyken kaş, göz, el, ayak ona veren Rabbidir, yaratıcısıdır. Annesi bile değildir. Annenin bile bunda bir dahli yok. Sabah akşam böyle bakar ne kadar büyüdü diye. İçeride ne olup bittiğinden orada sayısız işlemler gerçekleşiyor. Annenin bir haberi yoktur. Buna dair bir tedbiri de girişimi de yoktur. Kim ilk başta bizi yapayalnız o kapkaranlık yerde yaratıyorsa, kim dünyaya getirip yaşatıyorsa, huzuruna çıkıp hesap vereceğimiz kudret de ancak O'dur. O yegane ilah. Allah Azze ve Celle. Bizim vazgeçilmezimiz. Hayatta neyle karşı karşıya gelse biz Cenab-ı Hak'tan yana taraf oluruz. O karşımıza gelen şey, nesne, cisim, varlık, kariyer, şöhret, dost, arkadaş, ticari kazanç, her neyse, maaş, patron, her neyse biz haktan yana taraf alır isek İyyâke na'budu. Biz ancak sana kulluk ediyoruz derken bunu doya doya söyleriz namazda. Hissede hissede söyleriz namazda. İyyâke na'budu. Ancak sana kulluk ederim. Ya Rabbi, hayatımdaki kulluk meselesi sana özgüdür. Kimseyi yanaştırmam. Bir şeyde sen bir buyrukta bulunmuş isen, benim hayatımdaki bu irademle vereceğim karar senin o buyruğuna uygun olacaktır. Olmak zorundadır. Seninle ters düşemem, seninle yabancılaşmayı göze alamam. Ne uğruna bunu göze alacağım? Zengin olabilmek uğruna mı? Arkadaş bulabilmek uğruna mı? Yar bulabilmek uğruna mı? Çocuklarla iyi olabilmek uğruna mı? Üst seviyeden kesimin arasında yer bulabilmek uğruna mı? VIP'te olabilmek uğruna mı? Güzel görünebilmek uğruna mı? Senden hangi şey beni vazgeçirebilir? Senin hayır olmaz dediğin bir şeyi hangi hevesle, hangi amaçla, hangi beklentiyle göze alabilirim? Almam ya Rabbi derken İyyâke na'budu diyoruz. İbadetim ancak sana özgüdür. İbadet, mukabilindeki bütün ilişki biçimlerinden mutlak olarak üstün olan ilişki biçimidir. O zaman onun adı kulluk olur. Ve bunu Allah'a yapabildiğiniz gibi başkasına da yapabilirsiniz. Adam ibadetini diyelim ki sevdiğine yapıyor. Bunun manası şu: sevdiğinin bir konuda bir beklentisi, isteği varsa bu hayatında neyle karşı karşıya gelse onun dediği olur. Malıyla karşı karşıya gelse malından vazgeçer, yeter ki bu sevdiğimin dediği olsun der. Rabbi ile karşı karşıya gelse Rabbinin dediğini de bırakır, sevdiğinin dediğini yapar, yeter ki sevdiğimin gönlü olsun der. Bu kişi sevdiğine şirk koşmadan ona kulluk ediyor demektir.
Ama soru şu, sevdiği o kişinin her neyse, buna layık mı? Yok. Kendisi gibi zavallı bir kul. Kendisi gibi zavallı bir kula kulluk sergiliyor. O kadar aptalca ki, o kadar ahmakça bir şey ki bu. Hele hele bunu cemadata yapanlar, maddeye, varlığa, kariyere, makama. O makamı elde etmek için her şeyi yapar. Cenab-ı Hakk'a karşı karşı karşıya gelmeyi göze alır mı? Alır. Yapar her şeyi. Çünkü o bütün beklentisi onu elde etmektir. İse bu kişi ona kulluk ediyor. O itibara kulluk ediyor. O makama kulluk ediyor. Ve hiçbir şeyde şirk koşmuyor demektir ona. Başka bir şey ile bu beklentisi çelişecek olsa, zora girecek olsa o başka olan her şey neyse ondan vazgeçer. Ama bu beklentisinden vazgeçmez. Bakın bu bir muvahhid. Ama kulluğunu yaptığı şey buna layık değil. Cenab-ı Hak bunun en yaygın örneği olarak hevasına kulluk edenler. Soruyor kendisine nasıl olsun istersin diye, şöyle olsun. Canım böyle çekti. Canı öyle çekmişse öyle karar alır, öyle yapar. Başka kimse ne dediğini umursamaz. Cenab-ı Hak olmaz dese hiç umursamaz. Annesi olmaz dese hiç umursamaz. Babası hiç umursamaz. Yeter ki canı öyle olsun desin, onu illa öyle yapar. Bu da kulluğunu o canı dediği şeye yapıyor. أَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Cenab-ı Hak hevasını ilahı edineni gördün mü dedi. Böyle kimseler vardır, hiç çekilmezler. Çünkü herkes onların, her şey onların gözünde vazgeçilebilirdir. Ama ben böyle istiyorum dedi mi herkesi hizaya sokar. Siz de benim dediğime gelmek zorundasınız. Buna layık olan, her şeyin uğrunda vazgeçilebilir olduğu yegane biri var. O da Allah Azze ve Celle. Zaten her şeyin uğrunda vazgeçilebilir olduğu iki tane olmaz. Çünkü her şey üzerinden gittiğiniz tanım tek bir şeye çıkar. Mantıksal olarak böyledir. Ben senin babasına dese ki ben her şeyden senin için vazgeçerim, annesi oradan böyle yapar. Benden de mi vazgeçersin? Yok, annemden vazgeçmem. O zaman her şey eksi bir oldu, her şey olmadı. Baba uğrunda her şeyden vazgeçilen biri olmadı artık çünkü anne dışarıda kaldı. Annesine de dese sana da senin uğrunda da her şeyden vazgeçerim. Babasına da dese ikisi sorarlar hangimiz uğrunda her şeyden vazgeçebiliyorsun? Benim mi annenin mi? Çünkü uğrunda her şeyden vazgeçilebilen ancak biri olabilir. Bu da bu makam kulluk makamıdır. Ve Allah Azze ve Celle'ye özgüdür. Cenab-ı Hak bize bu hayatı bunun için yaşatıyor. Bugün okuldasın, Kopya çekeceksin, kolayca nota erişeceksin. Bu menfaati umuyorsun. Allah olmaz diyor. Sen kimden vazgeçeceksin? Cenab-ı Hak'tan mı? Yoksa kolayca not elde etmenin kıvancından, zevkinden mi? Bu kadar basit örneklerden başlar. Yarın büyüdüğünde bu ihaleyi elde edeceksin. Ama Cenab-ı Hakk'ın olmaz dediği şu şu işleri göze alacaksın. Neticede bu ihaleye kavuşacaksın. Veya bu makama kavuşacaksın. Veya bu emtiaya veya bu işe kavuşacaksın. Ama Allah'ın şu olmaz dediği şeylere olur diyebilmen lazım. Soracaklar, yapar mısın böyle bir şey? Evet yaparım diyeceksin. Hani günah olması falan sizi zorlar mı, o yüzden soruyoruz diye bir kere daha üstünden geçecekler. Ben o kadar yani sıkı, o kadar kasmıyorum. Yani ben sadece bayramları kılarım diye cevap vereceksin. Yani Cenab-ı Hakk'ın benim hayatımdaki yeri bayramdan bayrama, cumadan cumaya kadar bir şey. O kadar her dediğini yapmıyorum. Önemli olan sizin bana bunu vermeniz. Ben sizin her dediğinizi yaparım. Asıl size kulluk ederim. Yeter ki bu çıkarımı bana verin, ben Rabbimi bile satarım demiş oluyorsun. Hak Teâlâ'nın huzuruna gelince de İyyâke na'budu diyeceksin. Hayır, ancak sana kulluk ederim. Hayatta her neyle karşı karşıya gelsem, sen bir tarafa, onlar bir tarafa olsa ben senden yana karar veririm. Sen benim vazgeçilmezimsin. İyyâke na'budu. Hayatı bunun için yaşıyoruz. Hayatımızdaki değişen koşullar bunun için değişiyor. Kefenin diğer tarafına dün anne baba giriyor, ertesi gün aşklar, sevdalar giriyor, ertesi gün çocuklar giriyor, arkadaşlar giriyor, eş arkadaşları giriyor, kankalar giriyor. Bu taraftaki kefede hep Allah Azze ve Celle var. Neyi Cenab-ı Hakk'ı tartacak bu kulun gözünde diye Allah bize bir hayat yaşatıyor. Hiç kimse bütün kararlarında hep Cenab-ı Hakk'ı önceleyemiyor. Zaman zaman başka şeyleri çok talihsiz ve sevimsiz bir durumda kalarak önceleyebiliyoruz. Ama bu durumda, böylesi bir talihsiz durumdan çıkış için iki kapı var önümüzde. Birinin üstünde iblisleşme yazıyor, diğerinin üstünde Adem gibi aleyhissalatü vesselam olmak yazıyor. Nasıl bir durum bu? Böyle bir durumda kaldın diyelim. Cenab-ı Hakk'ın olmaz dediği bir şeyi birilerinin hatırına yaptın diyelim. Kendini tabiri caizse eşek yerine koydun. Kul altı bir kulluğa menfaat karşılığında razı oldun diyelim. Cenab-ı Hak alır karşısına sorar. İblise sorduğu gibi, Adem Aleyhisselam'a sorduğu gibi. İblise sordu, dedi ki ben sana emrettiğim halde مَا مَنَعَكَ أَنْ تَسْجُدَ اِذْ أَمَرْتُكَ. Ben sana emrettim. Hani ben emredince her şey benim emrettiğim gibi olmalı. Hiçbir şey buna karşı engel olamamalı. Kulluk ancak bana çünkü. Ne oldu da ben emrettiğim halde Emrimi yerine getirmedin diye iblise sorduğunda iblisleşme dediğimiz bir şey yaptı. Dedi ki sen emretsen bile ben bunu yapmayı istedim, bana göre böyle yapmak uygun düştü, böyle yaptım. Şimdi yine emretsen yine yapmam diyor. Eba ve istekbara. Kuyruğu dik tutma dediğimiz şey. Cenab-ı Hakk'a karşı kuyruk dik tutulur mu? Böyle bir şey var mı? Cenab-ı Hakk'a karşı yanlışta ısrar edilir mi? Böyle bir şey var mı? Bu ahmaklığın da, sefiliğin de, bağışlayın ifademi, aptallığın da dik alası. İblisleşme, eba. Yanaşmadı buyruğa, vestekbara. Bir de diklendi. Yapmadımsa yapmadım. Benim ona secde etmem gerekmiyor dedi. Şeytan bizi günah işlemeye davet ettiği, teşvik ettiği kadar bununla yetinmez, hemen ikinci aşamada iblisleşmeye teşvik eder. Ya yapmadımsa yapmadım de yani. Bir tek günah işleyen sen misin? Niye bu kadar kendini kötü hissediyorsun? Ne olmuş yani? Bir tane günah işledin. Günah işlediğin ertesi günü böyle için içine sığmıyor. Ya iblisleşeyim ya Ademleşeyim diye önüne yol açılmış bir yol seçmek zorundasın. Geliyor senin bakıyor kötü hissediyorsun kendini. Ne olmuş yani diyor. Bence yine yap, hazır yapmışsın. Bir dönem yap yani. Herkes yapıyor bir dünya kadar. Abartıyorsun sen de canım. Basit şeyler bunlar. Önce biraz zaman geçirtip sonra da diyecek ki hem niye yasaklıyor ki bunu? Güzel şeyler bunlar ya. Niye yasaklamış bunu? Dikleşmeye, Cenab-ı Hak ile diklenmeye davet edecek. İblisleşmeyi tamamlamak üzere. Cenab-ı Hak niçin benim sözümü hayatında tutmuyorsun? Yap dediğim halde yapmıyorsun. Yahut yapma dediğim halde yapıyorsun diye bunu sana soracak. O hissettiğin suçluluk hali, o aynaya baktığında ben ne yaptım ki diye hissettiğin kötü hal, kul olduğun için, sahibin olduğu için, sahibin tutmuş, ipinden çekiyor. Bağımsız değilsin, kendi başına değilsin. La yus'el değilsin. Mesuliyet altındasın ve bunun hisleriyle o esnada yoğruluyorsun. Ademleşme, Hazreti Adem gibi yapma. Yaptım ama çok pişmanım. Şimdi olsa yapmazdım. Senden vazgeçmek bana çok ağır geldi. Bu bana vaat edilen çıkar, bu elime geçen şey hiç buna değmedi. Bu çıkar, menfaat, şehvet, her neyse hiç buna değmedi. Keşke şu an o ana geri dönsem, kararımı öyle değil de senden yana alsam. Bağışlar mısın beni? Bir daha olsa yapmam ha, gerçekten pişmanım. Bağışlamazsan ben çok kötü olurum. Bu halden, bu sıkıntıdan çıkmak istiyorum dediğimizde Hazreti Adem'in izlerini takip ediyoruz demektir. Cenab-ı Hak bizi Hazreti Adem gibi Bağışlanmaya, vazgeçmeye, kulluğumuzdaki halelleri, boşlukları pişmanlıkla tamir etmeye davet etti. Tevbeyi bize vaat etti. Dolayısıyla İyyâke na'budu diye her namazda verdiğimiz sözü hayatta her ihlal ettikçe oraları tamir edecek tevbeler ile yol almak zorundayız. Yaralar hep kanaya durursa, açıklar ısrarla hep açık makas böyle sürekli açılır devam ederse yırtılır, düzenimiz kaybolur, kulluğumuz paramparça olur. Herkes bizi artık ufacık şeyler uğruna alır, satar, biz beş paralık oluruz.